Spor Yayın T V'den herkese günaydın. Günün spor haberleriyle karşınızdayız. Aykut Kocaman, Bate ile ortak şansımız var dedi. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Bate Borisov ile sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından Neman Stadında bir basın toplantısı düzenleyen teknik direktör Aykut Kocaman, Bate karşısında zorlu bir maç oynadıklarını söyledi. Kocaman, Belarus'un hava şartları ve saha şartlarının olumsuz olacağını düşünüyorduk ama beklediğimizden daha iyi bir ortam bulduk. Dezavantaj olarak sahanın biraz elverişsiz olduğunu söyleyebiliriz dedi. Kocaman kırmızı karta ilişkin ise televizyondan seyretmedim ancak hakem kırmızı kartında son derece haklıydı. Böyle bir takım karşısında on kişiyle oynayıp İstanbul'a beraberlikle dönmek en azından ilk adımda bir avantaj olarak görülebilir. Bu avantajı gerçek bir avantaja çevirmek ve turu geçmek için İstanbul'da elimizden gelen çabayı göstereceğiz diye konuştu. Evet, Viktor Goncharenko turu geçmek istiyoruz, kazanmak için oynayacağız dedi. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ile Bate Borisov'un sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından Neman Stadı'nda bir basın toplantısı düzenleyen Bate Borisov Teknik Direktörü Viktor Goncharenko doksan dakika boyunca bir avantajımız vardı, değerlendiremedik dedi. Maç sonucunda hayal kırıklıklarına uğradıklarını söyleyen Viktor Goncharenko kazanamamalarının temel sebebinin hücumlar, hücumlarda yeterince organize olamamalarını ve topu hızlı çevirememelerine bağladı. Karşılaşmanın İstanbul ayağında Fenerbahçe'nin taraftarının olmamasını avantaj olarak görmediklerini, hatta bu durumu hayal bile edemediklerini belirten Goncharenko, önemli olanın iyi futbol olduğunu, bir sonraki turu geçmek istediklerini dile getirdi. Evet, Kahramanlı Gençler Birliği maçından puanla döneceğiz demiş. Mersin İdman Yurdu Başkanı Ali Kahramanlı hafta sonu karşılaşacak, karşılaşacakları Gençler Birliği maçından üç puanla döneceklerini söyledi. E, Macit Özcan Spor Kompleksinde takımın antrenmanını izleyen Kahramanlı gazetecilere yaptığı açıklamada ikinci devrenin dört maçında beş puan almanın kolay olmadığını söyledi. Fenerbahçe maçını şanssız bir şekilde kaybettiklerini ifade eden Kahramanlı, kalan on üç haftayı en iyi şekilde değerlendireceklerini kaydetti. Kahramanlı, önümüzde çok önemli Gençler Birliği maçı var. Takımın morali iyi. İnşallah bu hafta Ankara'ya gideceğiz. Oradan puanlarla döneceğiz. Bizim için dönüm maçı olabilir. Çünkü bu karşılaşmaya altı puanlık maç olarak bakıyoruz. Rakibimiz de iki haftadır puan alamıyor. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz puanı olan hiçbir takımın rahat olmadığını biliyorlar. Ne olursa olsun bizim bu saatten sonra puan almamız lazım şeklinde konuştu. Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.